İşte bu kamp olayı beni bayağı sardı.
Doğuştan kampçıyız. Büyük baba, çadırı kurduk. Şimdi ne yapalım?
Tabii evet. Baksanıza, bence gidip biraz yakacak odun toplayın.
Onu oldu bil. Zaten ateş yakmak en fazla ne kadar sürer ki?
Rekorum 4 saat.
Benim rekorum 4 milisaniye.
Ateş topunu kullanırsan ateş yakmış sayılmazsın.
Kızarmış şeker yemek istiyorsan sayılır, evet.
Yine mi? Bu saatte sürekli bozuluyor. Şarjı inanılmaz hızlı bitmeye başladı.
İddiaya girerim ki senin saatin şarj olmadan büyük baba ateşi yakmış olur. Onda S, A, B, I, R var.
Çok sıkıcı. 21. yüzyılda yaşıyoruz Gwen. Teknoloji sayesinde artık sabırlı olmak gereksiz. Üstelik saatimin pilini değiştirsem yeter. Bu da her kampçının dostu olan aletimi kullanmak için mükemmel fırsat.
Bu da neydi?
Neydi?
Evet, yeni rekorum 3 saat 47 dakika. Ha! Yine de sayılır.
İmdat! İmdat! Hayır!
Acaba bu şeyde şemsiye var mıdır?
Bunun sıradan bir fırtına olmadığı hissine kapıldım.
Birinci aşama devrede.
Hislere sahip olsaydım memnun hissederdim ki değilim.
Bu parkın sakinleri bizden korkmayı öğrenecek. Kısa süre sonra da evrendeki herkes hava kafaların H'sini duyunca titriyecek.
Hava kafalar ha? Bu şaklabanları durdurmam kaç saniye sürecek? Zaman tutsana Gwen.
Aa, sen ciddisin. Tamam, başla. 3, 4, 5, ben. Bu yeni bir tür uzaylı mı? Yoksa saatini kurcaladın diye mi oldu bu?
Ne? İşte bu tuhaf. Saatim bozulmuş olmalı. Her neyse sorun yok. Bu adamları alt edebilirim. Tek bir büyük kolum olsa bile.
Hayır! İmdat!
Hey, hava durumu kafalar. İçinizden biri bugün büyük bir kol fırtınası tahmin etmiş miydi?
Hayır.
Ama bir fırtına kopmak üzere. Oo!
29, 30, 31.
Ah, saymayı bırak da yardım et.
Doğru.
Bu davetsiz misafir planımızdaki bazı etmenlerin değişmesine yol açtı.
Hisleri olan bir insan şu anda paniğe kapılırdı.
Bunun yerine ikinci aşamayı planlanandan erken devreye sokacağız.
Çocuklar, koruculardan gelen acil durum raporlarını takip ediyordum ki aman tanrım bu da ne? Yine saatini mi kurcaladım ben?
Yo.
Evet, yeniden kalibre ettim.
Bu konuda uzman değilim ama sıfırlama moduna girmiş gibi göründü bana. Onların döngüsünü bitirmeden kullanmasan iyi edersin. Çünkü o yaratık fena görünüyordu.
Peki o hava durumu tiplerini kim durduracak?
Gri kol değil, orası kesin.
Halen diğer kampçıları güvenli bir yere götürebiliriz. Korunaklı bir kaçış yolu biliyorum. Gidelim.
Buna bayıldım. Kampçılar bu tarafa.
Elinde fener olan yaşlı adamı takip ederseniz sizi uzaklaştıracak. Ben bak, o şey de ne öyle?
Aa, yanıp sönen bir ışık veya çılgın bir kötü adamın hava kontrol makinesi.
Yakında çağrılarımıza cevap verecek ve esas görevimiz başlayacak.
<laughs> Heyecan hissine sahip olsaydım aynen böyle gülerdim ama tabii ki değilim.
Hey, kaçıklar grubu. Hemen yok olun buradan.
Görevlerimiz arasında yok olmak bulunmamaktadır.
Ve bunun için zamanımız yok.
Merak etmeyin hava kafalar. Kozmik bir kasırga bunların işini görür.
Wow, bu gerçekten sürpriz oldu.
Ciddi olamazsın.
Ciddiyim. Bu adamlar uzaylı muamelesini hak etti.
Yapmasak mı? Büyük Baba Max'in dediğini duydun.
Evet, uzman olmadığını söyledi.
Tüm kampçılar güvende. Burayı kurutalım ve onlarla bir araya gelelim.
Ciddi olamazsın.
Ciddiydim. Hadi.